Herkese selam arkadaşlar. Bugünlerde bizleri çok heyecanlandıran G T A Trilogy Remastered söylentileri var bildiğiniz üzere. Ben de bugün kanalımın ve izleyicilerimin en çok sevdiği oyun olan G T A Vice City Remastered'dan neler beklediğimi, nelerin değiştirilmesi ve nelerin bozulmaması gerektiğinden bahsedeceğim. Oyunun şu anda söylentilerde Remastered olduğunu unutmayın. O yüzden hikayenin ya da karakterlerin değiştirilmesi değil, ufak dokunuşlarla oyundaki zevkin ve kalitenin artması temel hedef olacaktır. Sizler de yorum olarak nelerin değişmesi gerektiğini ve nelerin aynı kalacağını yazmayı unutmayın. En beğendiğim iki tane yoruma onar T L Steam cüzdan kodu göndereceğim. İyi seyirler. Videoya başlarken yeni oyundan ilk ve en önemli beklediğim şeyden bahsetmeliyim. Steam başarımları. Eğer oyunlar Steam'e çıkacaksa, ki öyle olacaktır, Vice City, San Andreas ve G T A üçe Steam başarıları eklemek muhteşem bir adım olur. Benim gibi başarım kasmayı seven arkadaşlar için hem oyunda daha çok vakit geçirme şansı hem de hikaye bittikten sonra oyunu boşuna oynamak yerine bir amaç uğruna ilerlemek mükemmel olabilir. Kolay başarımlar yapmak yerine oyunu yüzde yüz bitirmek, Demolition Man görevinde dört dakika süre arttırmak ya da Sniper'la Kübalara sıktığımız görevde hiçbir Haitili öldürmeden bütün Kübaları bitirmek hem yapması zor hem de değerli hale getirebilir. yüzde doksan dokuz ihtimalle zaten başarımlar olacaktır. Nasıl başarımlar olacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi diğer sayacaklarıma yine birinci sıradan başlayalım. İlk olarak bahsetmek istediğim şey seneler içerisinde gelişen oyun kayıt sistemi. Eski oyunlarda belli bir objenin ya da belli bir mekanın üzerine giderek save almak, yani kayıt almak gayet normaldi. Ancak seneler içinde oyunların da hızlanmasıyla cep telefonları ya da quick save tuşlarıyla bu sistem değişti. Dolayısıyla isteyenlerin yine Ocean View ya da Vercetti malikanesine giderek save alabildiği bir sistemin yanında, örneğin oyunun başında aşçıdan aldığımız ve bizi arayan cep telefonu sayesinde save almamız mümkün olabilir. Bunun karşısındaki tek sorun oyunun seksenli yıllar üzerinde geçmesi. Yani seksenli yıllarda telefonun bu kadar özellikli olup olmaması tartışılabilir. Sizler de bu konulardaki görüşlerinizi ve ileride bahsedeceğim konular hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İkinci değişebilecek ve oyuna farklı bir tat katacak olan olay Tommy Vercetti'nin yüzmesi olabilir. Biliyorsunuz Tommy Vercetti'nin yüzememesiyle ilgili birçok söylenti var. Bunlardan biri Miami'de birçok köpek balığı olması. Diğeri ise çok daha mantıksal olarak G T A üçte karakter konuşmuyordu bile. E, Vice'de G T A üçün D L C olarak çıkacakken sonradan vazgeçip oluşturulmuş bir oyun. Bu yüzden bir önceki oyuna göre çok gelişme yapıldı ve karakterin yüzmesine gerek duyulmadı. Böyle bir geliştirme yapılmadı. Dolayısıyla oyun motoru sebebiyle yüzemiyor deniliyordu. Eğer problem gerçekten oyun motoruysa Tommy'nin yüzmesi hem seneler içinde gelişen Tommy'nin yüzememesi dalgasını bitirir hem de bizler için inanılmaz bir nostaljinin gelişimini oluşturur. Biliyorsunuz oyun Unreal Engine motoruyla yapılacak. Ki zaten bence böyle bir nostalji oluşturulmalı. Çünkü sadece görseli değiştirmek yerine remastered oyunlarında bu tarz ince dokunuşlar olmalı diye düşünüyorum.
Değişebileceğini düşündüğüm diğer bir olay Auntie Pole ve şehirdeki voodoo simgeli ev. Biliyorsunuz ki şehirde A V M'ye doğru giderken içinde voodoo simgeleri olan bir ev var. Kısacası buraya bir büyü evi, büyü mekanı diyebiliriz. Vice'de bildiğimiz tek büyücü bize içirdiği kahveyle yöneten ve Kübaları öldürten Auntie Pole. Hikayenin değişmeyeceğini bildiğim için buradaki mekanın değişmesini, eğer burada bir gizem varsa biraz daha ipucu verilmesi gerektiğini, eğer Pole ya da onun büyücüleriyle, tarikatıyla bir bağlantısı varsa da ona bir atıfta bulunulmasını bekliyorum. Çünkü gerçekten şehrin bu kısmında böyle bir evin olması hem mantığa uygun değil hem de bir gizem içeriyorsa bunu kimse bilmiyor. Herhalde bugün beni birçoğunuz tanıyorsanız sebebi çektiğim gizem videolarıdır. Gece on birde otelin camında yansıyan pipi gizemi, daha önce Scarface filminde gösterilen elektrikli testereyle kesilen ve şeytan simgesi çıkan banyo gizemi gibi birçok gizemden bugüne kadar bahsettik. Bu kadar küçük bir haritaya bu kadar çok gizemli şeyin koyulması her zaman mutlu etmiştir. Seneler geçiyor ve dünya üzerinde atıfta bulunabilecek ya da gizem olarak şehre yerleştirilebilecek birçok şey yaşanıyor. Orijinal gizemleri güzelleştirip ayrıca oyuna eklenebilecek birçok gizem olabilir. Bu arada bu videoyu beğeniyorsanız ve San Andreas için de aynısını yapmamı istiyorsanız beğeniler ve yorumlarla göstermeyi unutmayın. Oyun bildiğiniz üzere Miami'de geçiyor ve seksenler Miami'sinde Kübalı ve Haitililer arasında mal transferi yarışı çok büyük çatışmalara dönüşebiliyordu. Biz oyunda zaman zaman Haitililer için, zaman zaman ise Kübalılar için birçok görev yapıyor. Yeri geliyor Haitili çete liderini öldürüyor, fabrikalarını patlatıyor. Yeri geliyor sniperla bütün Haitililerin kafasına sıkıyorduk. Ancak oyun içerisinde Haitili ve Kübalıların tek olayı birbirlerini gördükleri yerde sıkmalarıydı. Oyun motorunun ve senelerin de inanılmaz gelişmesiyle bu çetelerin sıradan insanlarla gizli köşelerde pazarlıklar yapabileceğini, mal alıp satabileceğini, tekneleriyle denizde gezebileceklerini, liman bölgesinde sürekli çalışanlar görmektense gemilerin aralarında gizli bölgelerde daha fazla çete elemanı görebileceğimizi, kısacası haritayı daha etkili kullanabileceklerini düşünüyorum. Kesinlikle değişmesi ve daha kaliteli hale gelmesi gerektiğini düşündüğüm şeylerden biri Top Fun aracı ve Top Fun yarışları. Oyunu en sevdiğim oyun ve yıllardır oynamaktan sıkılmadım. Ama hiçbir Top Fun görevini insan zorunda değilse yapmak istemiyor. Çünkü hiç eğlenceli değiller. Bunu R C araçlarını kullanmayı daha eğlenceli hale getirerek mi yaparlar bilmiyorum ama kesinlikle değişmeli. Belki daha eğlenceli hale getirdikten sonra bütün Top Fun görevlerini bitirdiğimizde kullanabileceğimiz bir R C aracı garajımıza ya da evimize gelebilir. Bu hem görevlerin yapılmasını hem de araçların kullanımını daha eğlenceli hale getirebilir. Değişmesi gereken şeylerden bahsettiğim kadar değişmemesi gereken de birçok şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu oyun gerçekten mükemmel bir oyun ve onu mükemmelleştiren şeylerden ilki atmosferi. seksenler Miami retro havasını siz ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum ama benim içinde yaşamak isteyeceğim bir ortam. Vice City'de manzarasıyla, ortamıyla tam olarak bize o seneleri yaşatan bir oyun. O yüzden grafikleri güzelleştirelim, ortama şekil verelim derken daha kaba, daha fiziğe dayanan, daha gerçekçi bir şey yapalım derken o güzel görüntüleri, o tatlı akıcılığı umarım bozmazlar.
Değişmemesi gereken ikinci şey kesinlikle oyunun radyosu. Michael Jackson Billie Jean'ler, Laura Branigan Self Control'ler, Twisted Sister I Wanna Rock ve benzeri o mükemmel şarkıları insan o kadar seviyor ki, o kadar Vice'de bunları barındırıyor ki insan Vice'nin radyosundan büyük keyif alıyor. Telif problemleri artık çok daha büyük bir sorun. Eskiden rahatça kullanılabilen müzikler artık sekiz saniye geçtiğinde milyonlarca dolarlık davalara yol açabiliyor. Ama bunu dünya üzerinde en kolay şekilde satın alabilecek ve kullanabilecek oyun şirketi sanırım Rockstar Games olabilir. Bunlardan dolayı sorun yaşanacağını sanmıyorum. Yine eski seksenlerin harika şarkılarıyla oyunda takılabileceğinizi düşünüyorum. Dünya üzerinde biliyorsunuz ki bir eşitlik, çeşitlilik ve kadınlara güç verme trendi var. Onun için elf dizilerinde siyahi karakterler, bazı karakterlerin alakasız bir şekilde L G B T birey olması, her reklamda bir Asyalı, bir siyahi, bir beyazın kesinlikle yer alması ve bütün süper kahramanların kadın olması gibi birçok sayabileceğimiz şey yaşanıyor. Her türlü çeşitliliğe ve görüşe saygılı olmakla beraber yerinde ve zamanında yapılması gerektiğini düşünüyorum. Örneğin G T A Vice'de Umberto Robina kadınlara laf atan çok esprili bir karakter. Onun sözlerini törpülemek ya da Mercedes ve Candy Suxxx porno film sektöründe çalışırken onları model ya da manken gibi göstermek gibi durumlara düşülmesinden korkuyorum. Çeşitlilik ve eşitlik yapalım derken umarım bazı konularda içeriği mahvetmezler. Şu ana kadar Tommy Vercetti, Lance Vance ya da Sonny gibi karakterlerin değişmemesi gerektiğinden bahsetmedim. Çünkü bunlar zaten değişmeyecektir. Remastered yapılıyor ve yapan şirket dünyanın en yetenekli firmalarından Rockstar Games. Dolayısıyla bazı temel şeylerle oynamayacaklarını biliyorum. Ancak oynamamaları gereken en önemli şeylerden biri de sürüş mekanikleri. Ben G T A Vice'deki motor sürüşünden ya da araba sürüşünden keyif almayan bir tek insan görmedim. Özellikle P C C altı yüz ve Cheetah'la küçücük haritada baştan sona varmak bir dakikanızı alabiliyor ve bundan inanılmaz zevk alıyorsunuz. Eğer geliştirilmiş ve çok güzel bir P C C görürsem oyunda sadece P C C sürmek için oyuna girdiğim, saatler geçirdiğim günler geri dönebilir. Videoyu kapatmadan hatırlatayım. Neler değişmeli ve neler değişmemeli, neler değişirse mantıklı olur, neler kesinlikle değişmemeli, mantıksız olur. Bunları yorumlarda yazın. En beğendiğim iki tane yoruma onar T L'lik Steam cüzdan kodu hediye ediyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.